Aman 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 kızçeme bakın. Kızım, bu hava ne? Bu hava civa ne? Ha? Ne gördün orada? Sıra Makbule'de. Misafirlerimiz var. Misafirimiz tabii misafir misafir de değil, ee, şey abimiz, yengemiz. Ondan sonra ee, çok mutlular. Ev kalabalıklaştı. <laughs> Çocuklar. Çocuklar o orada bir şey dikkat çekti. Heh, bağıra bağıra geliyor. Evet. Evet. Makbule de sevildiği için masanın ortasına yatmış minnoş sokakta tadını çıkarıyor. Makbule ile Fırıldak tatilde gibiler. Evet. Evet. Ne gördün kızım? Annem ne gördü? Ballı lokma mı? Bakışa bak Erol abi. Kızım. Heh, bak bakıyor, bakıyor. Bakıyor, bakıyor. Nasıl dikkatliler. Bak, bak, bak. Evet. Evet, bunu yanlış yere koymuşuz yanlış. Bunu yanlış yere koymuşuz değil mi anneciğim? Evet. Evet. Benim o kızım e, dik-, dikkatini çekti. Kızımın dikkatini çekti abi. Tabii. Çok duyarlılar. Bu buraya koyulacaktı değil mi anneciğim? Ha? Değil mi? Evet. Evet, Fırıldak, e, biraz önce Fırıldak buradaydı. Şimdi Makbule burada. Ee, abimle e, ablam çıktı. Ondan sonra e, daha rahat çekim yap diye. Ondan sonra çocuklar çok mutlular. Sevgi seli içindeler. Evimiz e, neşe doldu. Daha önce anneanne vardı. Şimdi e, abimi, annemizi gönderdik. Anneanneyi gönderdik, uğurladık. Ondan sonra abimizi, ablamızı aldık geldik. Ondan sonra keyifler yerinde. Evet, şımarık şımarık. Ondan sonra tadını çıkarıyorlar. Ev kalabalık. Keyifler yerinde. Evet. Akşam e, şey Erol abinin kucağında uyuyordu. E, şey dizine dayamış kendini Makbule orada uyuyordu. Dediğim gibi biraz önce Fırıldak vardı burada. Ondan sonra Fırıldak gitti, e, Makbule geldi. Şimdi e, Mamikhane'de e, abimiz, e, ablamız yattığı için ondan sonra orayı kullanamıyoruz. Mutfaktan geçiriyorum onları. Ondan sonra ara sıra tabii ki çok tatlı yaramazlıklar yapıyorlar. Ondan sonra şey kaçıyorlar şeye, e, minnoş, e, minnoş sokak diyorum, mamikhaneye kaçıyorlar. Mamik, mamikhaneden e, cam açık, hemen pıt buraya geçiyorlar. Ondan sonra ara sıra yaramazlıklarımız oluyor. Tatlı tatlı değil mi kızım? Değil mi anneciğim? Şu anda e, onları sevecek el bol evde. E, ondan sonra o da o da onlar için çok güzel. Ondan o, onu bulamazsa onun dizine yatıyor bak böyle. Bunu bulamazsa bunun dizine yatıyor. Oh! Keyifler yerinde. Tabii Fırıldak ne yapıyor? Fırıldak da öyle aynı şekilde. Fırıldak devamlı Minnoş Sokağı gö- e, gözetliyor. Nasıl kaçabilirim Minnoş Sokağı diye. Ondan sonra akşam dedim ki hadi dedim gel dedim şeye dedim gel dedim e, mutfağa gel dedim. Masanın üzerine çıkmış değil mi? Ben dedim sizin masanızın üzerine çıkıyor muyum? Ha? Ben sizin masanızın üzerine çıkıyor muyum? Benim masamın üzerine niye çıktınız dedim. Dedim yani diyorum. İtiraz ediyorum. Herkes hakkını aramalı değil mi Makbule? He, ben de arıyorum hakkımı. Tabii. Ha, güzelliğe bak. Aha, siz böyle tatlı tatlı bu kadar tatlısını gördünüz mü? Tabii ki gördünüz. Bütün kediler güzel çünkü. Bakışa bak ya. Hmm, bakışa bak ya. Çok tatlısın Makbule be. Heh, heh. Kleopatra bak. Kleopatra yatışı. Kleopatra yatışı. Bugünlerde e, sık sık video veremiyoruz ama ondan sonra e, bizi merak etmeyin. E, bir süre böyle devam edecek. E, bugün verelim dedik yani merak ediyorsunuz bizi. E, merak etmeyin. Video vermediğimiz zaman merak etmeyin. E, tabii ki misafirlerimizle ilgileniyoruz. Ondan sonra o kadar olacak. Bak şimdi çıkmak istiyor. Çıkmak istiyor. Evet. Hadi bakalım. Mike. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Makbule. Makbule. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çıkıyorum. Ee, şey Songül abla rahatsız olma, çıkarıyorum onu. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Heh. Hadi gel. Hadi bakalım. Büyük buluşma. Siz ne yapıyorsunuz kaplan? Evet. Siz ne yapıyorsunuz burada karanlıkta? Ha? Şişinmişsiniz sinirden. Ha, bana öyle geldi sanki. Yok be, benim oğlum sinirlenmez. Sinirli değil benim oğlum. Evet. Evet. Çok tatlıymış o. Evet. Sen ama sabahtan beri sen şeydesin. Minnoş sokaktasın. Biraz sonra güneş çıkacak. Daha durmazsın zaten orada. Zamanı değil. Tamam mı anneciğim? Ha? Hı?
Evet. Oh, <laughs> gördünüz mü? Sen durmazsın zaten. Benim yerime dedi karar verme anne dedi. Ben dedi ne yapacağımı biliyorum dedi. Durup durmayacağımı dedi. E, salarım biraz sonra seni ben oraya, tamam mı anneciğim? Ha? Ha? Şey yapma yani. Diklenme bana. Bana dik dik konuşma yani. Tamam mı? Olur mu? Olsun mu? Olsun. Evet benim güzel oğlum. Hı hı. Gır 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 ediyor şu anda. Şu anda çok e, şey keyfi yerinde. Evet, iyiyiz iyiyiz. Yaramazlık yok. Evet, yaza, şey yazarlar ya eskiden mektup yazar. Nasılsın, iyi misin? Hı hı. Mektubuma başlarken nasıldı o Fırıldak? Söyle bakayım, sen söyle. Sen çok mektup yazmışsındır ha. <laughs> Makbule'ye. Sevgili Fırıldak, nasılsın, nasılsın, iyi misin? Orada havalar nasıl? Burada havalar iyi. Öyle mektuplar yazardık. Evet, ilk önce havalar nasıl? Daha daha nasılsın? Ha? Allah iyiliğini versin. <laughs> Evet, evet, çok güzeldi ya o mektuplaşmalar ne kadar güzeldi. Hı hı. En sonunda da ne derler? En sonunda ne derler Fırıldak? Tabii sen bilmiyorsun sen. Ama sen bilmen lazım. Bilmen lazım. seksen dört yaşındaymışsın ya. Evet. Evet, bilmen lazım. Mektubuma son verirken yengemin, amcamın ellerinden öpeyim. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Değil mi anneciğim? Sen de öyle de. Hadi kapatırken öyle de bakalım. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyor çocuklarım. Sevgiyle kalın.